Adeta her yemeğin yanına tamamlayıcı görevi gören ketçap göründüğü kadar basit bir gıda değil. Karmaşık bir geçmişi var. Sofraların vazgeçilmezi, fast food yemeklerinin tatlandırıcısı ketçap bin sekiz yüz otuzlu yıllarda ilaç olarak kullanılıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Severek tükettiğimiz ketçap ilaç olarak domates hapı adıyla satılıyordu. Doktor John Cook Bennett'a göre domates, ishal, sarılık ve hazımsızlık gibi hastalıkları tedavi edebiliyordu. Fakat bu uzun süreli olmadı. Domates haplarının tedavi yöntemi olarak kullanılabileceği daha kesinleşmeden sahte haplar piyasaya çıkmaya başladı ve domates hapı dört ila beş senede piyasadan silinip gitti. Hal böyle olunca ketçap eczane raflarından market raflarına taşındı.